Biz e, business sınıfıyla ekonomi sınıfını karşılaştırdık. Bakalım neler yaşanıyormuş. Daha doğrusu biz nasıl işlemişiz seyredelim efendim.
Oh ya, oh ya. Business class sana yine kavuştum ya. Allah Allah. Çok güzel. Hanım, şu business'da uçmanın keyfi ayrı değil mi ya?
Şevket bizi nasıl sevdiğinin yarısı kadar beni sevsen her yerim botoks olmazdı. Mimiklerimle belli edemiyorum ama şu an çok kızgınım.
Bakayım. Vallahi kızgınsın ya. Damarlar atıyor. Kaştaki damarlardan belli oluyor hanım. Ya burada bir insan nasıl, nasıl sinirli olabilir ya? Şu koltuğun rahatlığına bak, şunun genişliğine bak ya. Hele şu insanların elitliği. Seviyorum ya. Daha uçmadan uçuyorum ya.
Ya ağaç olduk yalnız ya. Daha kalkmadan biz bir drink alamayacak mıyız? Host ya, host!
Eskiden insanlar business class'a sadece takım elbiseleriyle gelirdi. Şunun tipine bak. Yılbaşı ağacı gibi giymişsin. Süslü ama çirkin.
Kesin baba parası yiyordur bu. Yoksa bir araba parası verip business alacak bir tip yok bunda. Belli edemiyorum ama şu an çok şaşkınım.
Aa, biletler o kadar var mı ya?
Ne sandın delikanlı? Burası business class. Burada her şey gerçek.
Çekilişle falan mı geldin sen? Ekonomi misin? Şu an çok kızıyorum.
Yok be, takılıyorum. Ben bu koltuğa verdiğim parayla Ayvalık'ta yazlık, Beyoğlu'nda kışlık, Beylikdüzü'nde apartman satın alırım be. <laughs> Ay.
Vay kerata vay. Vay vay, demek bize halk taklidi yaparak kandırdın, bizimle dalga geçtin ha. Aferin. Ne güzel. Ne işte business ruhu bu. Seviyorum hepinizi ya. Bravo. Bravo.
Efendim hoş geldiniz uçağımıza. Ben hostesiniz Dilek. Uçuş boyunca sizlere ben yardımcı olacağım.
Ama hala yardımcı olamadınız Dilek. Yani uçuş öncesi ben bir drink ve telefon numaranı alamayacak mıyım? Bu noktada mıyız şu an ya?
Efendim ekonomi yolcularımız yerlerine geçer geçmez sizlerle ilgileneceğim. Ama onlar geçerken isterseniz bu arada siz arkanıza yaslanın, rahatlayın ve gözlerinizi kapatın.
Hanım gözlerini kapat. Şimdi geçerken bir soru falan sormak isterler. Bir sohbet etmek isterler. Aman kapat gözlerini.
Yani çözemediler şu işi ya. O kadar para veriyoruz, bir de buradan geçerken gözlerimizi kapatıyoruz. Bari arkadan binsinler.
Hı.
Aysel.
Uyuyor, uyuyor.
<laughs> Ya bu ne ya? Ciddiye alma sen, gözünü kapa dedi, uykuya daldı. Evet, onlarla karşılaşmak zorunda mıyım diye sen de serzenişte bulun.
Ama o lafını vermedi öğretmenim, o yüzden söylüyorum.
Nasıl vermedi dedi adam ya. Lafını öyle bir ver ki Aysel de sıranın kendisine geldiğini anlasın. Ne yapacaksan artık.
Yani çözemediler artık şu işi be. O kadar para veriyoruz, oturuyoruz buraya. Bir de bunlar geçerken bize bakıyorlar.
Sana söylüyor hanım, sana.
Bari, bari uçağın arka tarafından binsinler.
Yani evet. Ben onlarla yüz yüze gelmek zorunda mıyım?
Hanım sende yüz yok ki ya. Bu şöyle balon balığı gibi bir şey ya. Hadi hadi kapat gözlerini, geliyorlar hadi.
Ha? Arka tarafa ilerleyelim, uçağın arkası boş. Gel abla gel. Geç.
Rüyasında ne görüyorsa artık.
Çeşit çeşit şeyler yiyordur şimdi rüyasında.
Tabii.
Ne kadar güzel. Oğlum bunlar biraz hasta gibi mi? Niye uyuyorlar lan?
Olabilir toprağım. Baksana koltukları da hasta koltuğu gibi, yazık.
Çocuğum hadi bekleme yapmayın. Vallahi beleş sandviç servisini kaçırırsam sizi yiyeceğim ya.
Bilal duydun mu? Beleş sandviç varmış oğlum, cennete düştük lan.
Ya neye o kadar şaşırıyorsun acaba Hüseyin? Neye o kadar şaşırıyorsun? Duyan da bizi ilk defa uçağa biniyor sanır.
Evet.
Allah Allah. Kardeş, biz havaalanına varmadan ineceğiz ha.
He. Olur olur, o zaman siz kapıya yakın oturun kapıya. Yemin ediyorum ben bu uçağın kargo kısmında bundan daha akıllı maymun taşıdım ya. Aa, ben kime anlatıyorum, neyi anlatıyorum ki?
Sevdi bizi, sevdi. Şaka yapıyor. Bu kaç? on yedi A. Heh. Vallahi pencere kenarı ha. Ben buradan izleye izleye giderim artık Hüseyin.
Oy, sen izle, ben hiç bakamıyorum lan. Çok korkuyorum. İcabında böyle bir tele atıyorsun hemen yere düşüyor. Bu tonlarca demir nasıl havada uçuyor ben hiç anlamıyorum. Zenginlik böyle bir şey, hep gülüyorlar ya.
<laughs> Ne oldu ya?
Param var, huzur var vallahi.
Çok özür dilerim.
Söyleyin de beraber gülek.
Hadi sen gülüyorsun. O uyuyordu Aysel. Uyandın bir anda neye gülmeye başladı?
Öğretmenim onun gülmesini.
Aysel gözleri açık uyuyor.
<laughs> Evet, botokslu.
Şimdi arkadaki olay oldu ya az önce.
He.
Ondan sonra biz uyuduk.
He.
Sonra böyle yapıyor. Benim buraya. Ben dedim bir şey mi oldu? Ne oldu dedim, gülmeye başladı.
He.
O yatırma şeyini arıyorsa.
Aa, onu arıyormuş.
Yatırma şeyini arıyordum, ben gülmedim, o güldü.
Bu bayağı insanları satıyor.
Tabii tabii, net gülüyor.
Duyuyorum çünkü.
Yatırma şeyini,
Ben de seni karı bildim yanıma oturtturdum.
Yatırma şeyini göster de gözü kapalıyken aramasın böyle eliyle.
Ama öğretmenim orada laf vardı. Onun yatırması gerekiyordu ki o da desin ki şey desin. E, bunlar da hastane koltuğu gibi yatıyor desin öyle.
Yok, güzel oldu orası. Geçtik orayı, güzel. Ama güzel oldu, orayı geçeli çok oldu.
Bence de.
Vallahi güzel iş ya.
Nasılsın, iyi misin yavrum?
Hadi bu.
Haydi uçalım mı biraz? Haydi gel.
Hadi.
Ah buradan böyle izleye izleye giderim.
Ya yok ben izleyemiyorum, korkuyorum lan. İcabında havaya bir T L atıyorsun, yere düşüyor. Bu tonlarca demir nasıl havada uçuyor ben hiç anlamıyorum.
Mıknatıs.
Nasıl mıknatıs?
Mıknatıs. Şimdi bunun içinde hep böyle mıknatıslar var.
He.
Bir de Kuzey Kutbu var.
Evet.
O da öyle çekiyor.
Evet.
Oradan aşağıdan da yeli vurdu muydu uçağa? Uçak acayip neler yapıyor ya. Mıknatıs yani. Mantık.
Doğru, doğru.
Pes. Ben bile daha elit kaldım şunların yanında ya. Sandviç nerede evladım?
Efendim ekonomi yerlerine geçti, uyanabilirsiniz.
Ha şöyle ya, çok şükür ya, hiç bitmeyecek sandım ya. Rüyamda neler oldu, Ali Sunal'ı gördüm ya.
Ha, ha. Geç kalmıştım daydım işte. Ha.
Hani bitmişti ya, gözlerim gitti ya.
Beyefendi ekonomi bu taraf, lütfen buyurun.
Ha tamam bacı, sağ olasındır. Ben ekonomiye geçiyormuş duydum da. Evet.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu abi ekonomiyi çökertmesin ya. <laughs> Arkadan espri.
Hakikaten ya, ekonomi bunu kaldırabilecek mi?
Ha, espriler ard arda geliyor, patlıyor ya. Al, bravo, bravo.
Efendim en pahalı dergileriniz, buyurun.
Ver bakalım, indirimsiz yat var mı?
Mersi.
Ha pardon birader. Sen galiba benim yerime otursun, oturuyorsun olmuştuydu. Çünkü on yedi B benim yerim demiştiydi.
Oy, o zaman bir yanlışlık mı olmuş? Ee, Muavin Bey hele bir dur. Muavin! Muavin!
Lan!
Muavin!
Lan! Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Uçağın düzeni bozuluyor uçağın.
Kardeş bey, pardon kardeş bey. Ee, Abu arkadaşla Hüseyin'e aynı yeri vermişler galiba. Nasıl yapsak ya?
Ha, on yedi B benim yerim demiştiydi. Buna, buna bir bakarsın der. Ben asla başka yere oturmak istemiyorum. Dur bir bak.
Allah Allah.
on yedi B. Evet. Bir yanlışlık olmuş. O zaman kalk bakayım. Kalk.
Ne o?
Kalk oradan. Kalk, seni business'a upgrade edeceğim.
Ne? Benim nereye ne diyor? Bana bir şey edeceklermiş oğlum bu. Şu business diyor la, o ne la?
Ya cahil cahil konuşma Hüseyin ya. Business muavin koltuğudur.
He.
Tabii seni oraya alacaklar. Tamam alın bunu alın. Tamam.
Ha, çünkü ben burada oturmak istiyorum. on yedi benim uğurlu sayımdırmıştıydı. Biz de seninle burada muhabbet ederiz miştiydi. Ecek, ecek, ecek. Ben düğüne gidiyorumdur. Senin memlekette nasıl edirmiş e, yor, I N G. Hemen uyumuşturdur.
Ben şimdi...
Ya sen niye bekliyorsun? Ya niye ayakta bekliyorsun? Geçsene business'a, geç, geç.
Tamam, ne ittiriyorsun kardeş? Bu nasıl muamele ya?
Efendim buyurun, hoş geldiniz. Var mı bir emriniz? Hemen yerine getireyim. Buyurun oturun.
Hele kardeş abi bu nasıl muamele ya? Estağfurullah bacım.
Estağfurullah mı? Bacım mı? Burada ekonomi var. Bu nasıl skandal bu ya? Bu nasıl? Senin ne işin var burada evladım?
E, efendim, e, arka tarafta yer yok dedilerdi de o yüzden beni buraya attılar. Siz de geçmiş olsun, hasta gibiydiniz sanki. Yengenin yüzünü ağrı mı soktu?
Vallahi hanıma laf soktu, çok sempatik geldi ya. <laughs> Arı sokmuş diyor sana. <laughs> Aferin, aferin. Sende business kumaşı var. Aferin oğlum.
Yok, yok kumaş var bende, içlik.
Haydi buyurun bakalım. Business'a kabul töreni. Çek şuraya.
Nasıl?
Gel evladım.
Çek şuraya.
Business kınası mı yakacağız bunu?
Business, portakal suyu ve hatta havyar.
Bir A.
Sırta battaniye, yastıklar.
Perde kapanınca başlar zenginlik.
Karides, karides, karides.
Seni mille kutsuyorum genç. Artık sen de business'densin.
Vallahi bir güzel oldum ha.
Otur bakalım, aferin, aferin.
Hele bir bakayım.
Evet sevgili businesslar, uçağımızla ilgili güvenlik bilgilerini aktaracağım sizlere. Business bölgemiz son derece güvenli olmakla birlikte çarpma anında yerdeki ışıkları takip ederek kolayca çıkabilirsiniz.
Çarpma anında doğru beyaz ışığa gidin böyle.
Ayrıca uçağımızın ön tarafını demirden döktürdüğümüzden dolayı kalkış anında kesinlikle bir sarsıntı yaşamazsınız. Bu yüzden kemer takmanıza da gerek yoktur.
Vallahi bize de kemer takmanıza gerek yok. Çünkü bizde kemer yok. Evet. Hadi bakalım. Hadi uçacağız hep beraber. Tutuşun bakayım bir el ele. Tutuşun. Lan sen uçacaksın mı? Sen uçmaya mı geldin sen? Sen ay tek başına mı uçacaksın sen ay ya? Hadi. Hadi bakalım uçacağız. Kimse heyecanlanmasın, tamam mı? Çiçek olun.
Ha?
Göreyim bakayım bir çiçek olun. Anam ne güzel oluyorsunuz siz. He? Bak. Bak bu perdeyi görüyor musunuz mu? Bu perdeden geçmek yok.
Tamam.
Da, anladın mı? Geçmeyeceksin buradan.
Tamam.
Hadi bakalım uçuyoruz. Kaptan devam et.
Hadi uçuyoruz dur.
Lan bu neymiş ya?
Bu nasıl sarsıntı be? Kıyamet mi kopuyor Allah'ım? O sandviçi yemeden ölmem.
Galiba böbrek taşım düşmüştür şu anda.
Hüseyin! Hüseyin iyi misin? Sallıyor mu?
Ha kardeş ben iyiyim vallahi, burayı sallamıyor.
Allah Allah! Burası çok sallıyor. Duramıyorum.
Ha, ben seni durdururum. Gel böyle. Gel böyle burada dur.
Abo.
Ha, bayılmıştır da. Kokudan olsa gerektir herhalde.
Vallahi koltukta rahatmış ha kardeş.
Kardeş, ne kadar acayip diller. Bir ara sizden halkça öğrenmek isterim.
Olur bacım.
Aa, ben bu dili biraz biliyorum ya. Aa, alo kardeş nasılsın, iyisin?
<laughs> Ben de sizin dili biliyorum biraz ha. Vallahi. Oh ne ya, merci merci. Oh, kumu kumu kumu.
Ya vallahi bravo ya. Vallahi sana kanım iyice ısındı delikanlı. Aferin sana ya.
Sağ olun.
Vallahi bravo.
Evet, kokteylleriniz de geldi.
Ha.
Siz içerken ben de karideslerinizi attırıyorum.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar buyurun masaya geçelim. Sosyeteden acayip dedikodularım var, yaklaşın.
Yapma ya.
Bu şimdi...
Ya kardeş, kendine gel, uçuyoruz Durmuş.
Oh. Ya arkadaş, senin koltuğunun altında fare ölmüş. Atsana onu ya. Hayret bir şey kardeş. Hele baksana. Ya bu taraf ayazda kalmış etileri kızı gibi zangır zangır titriyor. Öbür taraf hiç sallanmıyor. Niye?
Cahil. Cahil. Orası bezeniz, bezeniz.
Biz ınıs değil miyiz? İnsan mı ayırıyorsunuz siz? Ay gibi salladı burada, akraba oluyorduk adamla ya.
Bana bak çam yarması. Bana hemen ekmek getir. Vallahi açlıktan safra geliyor ağzıma sürekli ya.
Pis ya bu kadın.
Yoksa uçağı yiyeceğim.
Tövbe estağfurullah, tamam. Merak etmeyin.
Hepinize yetecek kadar var.
Hah.
Aha, bu piknik tüpünüz. Bu da menemenlik malzemeniz. Yalnız hep birlikte yiyeceksiniz. Arkadaşlarınızla paylaşın. Tek başına yemek yok, özellikle sen.
Getir, getir bakalım.
Bir dakika ama olur mu şimdi böyle? Bir dakika onları yemeyin. Onları katık yapacağız, katık.
Evladım.
Ya arkadaşlar bak, do, bak doma, domatesi yedi.
Ne? Ne yapıyor evladım?
Ama siz bunun yanına ekmek vermediniz ki.
Gel sen az yiyorsun al bunu da.
Oğlum domatesi yemeyin, domatesi bırak. Ulan ağzında var ya.
Sürme her şeylerini ya. Ama.
Kırılmıyor durmuşlar.
O, o da demiş ki ne? Yok demiş, benim yükselenim dolar demiş. <laughs>
Ya aferin olsun, vallahi kanım çok kaynadı ya.
Sağ ol.
Birazdan köpük partisi başlayacak. Hadi bakalım inşallah.
Oy Merim hele bir dur, o ben, bensiz başlamasın. Ben açık bir gidip e, e, helaya gidip geleceğim o zaman ben bir gidip.
Aa ön taraf dolu mirim. Arka tarafı kullanın.
He o zaman ben bir arka tarafımı yerim.
Aa gelin bakın size ne anlatacağım.
Arkaya kullanmıyorum ya zengin.
Ah Hüseyin.
Ha Bilal ne yaptın ya? Seni görmemişim.
Hüseyin, bizi önce çok salladılar, sonra da aç bıraktılar. Vallahi çok kötü olduk biliyor musun? Keşke geri dönsen, seni çok özledim.
Ya Bilal ben geri dönemem ya. Çünkü business falan o kafa çok başka bir şey. Yani ben aldım onun tadını artık dönemem. Sen bilmen yani onu.
Ya gördün mü? Business'ı gördü unuttu sen çocuğu.
Sen ne nifak doğumu şey yapıyorsun ki? Allah Allah. Sen, o zaman siz de çok çalışsaydınız da ekonomi olmayaydınız. Şu an bana çok kötü buradan negatif elektrik falan geliyor ya. Zaten ben gidiyorum burası kokuyor sanki ya. Hele hadi biraz daha zengin olak.
Beni kastediyor.
<laughs>
Ah Hüseyin, tam da köpük partisi başlıyordu. Hoş geldin. Hadi bakalım. Müzik.
Hadi. Üf. Çok çılgın ya.
Hüseyin! Hüseyin! Kardeşi kardeşe düşürdüler Hüseyin. Oğlum siz business'sınız da biz insan değil miyiz ya? Bak şimdi arkadaşlar kalkın, yürüyün. Menemenimizden başka kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Doğru business'a gidiyoruz.
Menemen yeter aslında. Menemen bence tamamdırmış dedim.
Ah be kardeşim, ah be. Seni yıllarca menemenle uyutmuşlar. Azıcık ufkunu aç, genişlet ya. Haydın business'a gidiyoruz, haydın.
Ha, hadi gidelim. Burada bir şeyler var.
Lan!
Geldi.
Bıyığım koptu! Sizin gözünüzden bıyığım koptu!
Bağırmaktandır o, bağırmaktan.
Nereye gidiyorsunuz? La ben size demedim mi burası yasak diye? La siz nereye gidiyorsunuz?
Çantaya indirdim mi?
Business'a gideceğiz. İnsanca yaşamak bizim de hakkımız. Biz burada sallana sallana akraba oluyorduk neredeyse ya.
Ya ne oluyor ya? Bu, bu, bu ne gürültü? Hostes bey yavrum, ne oluyor burada ya? Hı? Allah Allah, bir köpük partisi yapamayacak mıyız adam gibi ya? Tam dansa gireceğim, notaları karıştırıyorum, dans edemiyorum ya.
Aç bıraktınız.
Bizi burada aç bıraktınız, aç. Ekmek vermediler bize menemenin yanında.
Ne diyorlar?
Ya yere ekmek vermemişiz onu diyorlar ya.
Aa ekmek yoksa pasta yesinler canım, bunu bilmiyorlar.
Bana bak, bana yeter bize ezdiniz ha. Vallahi şimdi uçağın arkasına gideriz, bütün dengeyi bozarız.
Ha, iyi dedin, iyi dedin. Haydi o zaman arkadaş.
Uçağı biz uçağı düşüreceğizmiştir dedi dedim dediydi.
Ya ne oluyor ya? Bu, bu bir skandal ya. Allah Allah. Düşeceğiz üstelik havadayken.
Yok canım, bize bir şey olmaz. O kadar para verdik ya.
O öyle değil maalesef beyefendi.
Nasıl yani öyle değil ya? O zaman biri bir şey yapsın. Abi ben ölmek için aşırı zenginim ya. Daha baba parasıyla şirket açıp batırmadım ne o?
Ne oldu first class'lar? Bir tarafınız üç buçuk atmaya başladı bakıyorum.
Üç buçuk az gelir en az bir milyar.
Durun ulan siz. Haydi arkadaşlar, dombili sen de. Uçağın arkasına gideceğiz. Uçağın dengelerini değiştireceğiz. Onlar düşünsün. Haydi yürüyün.
Hadi gidelim Durmuş.
Durun. Durun kardeşler. Ben bu uçağın her iki tarafını da gördüm. Her iki tarafını da yaşadım. He, business'ta uçuyorum ama ekonomi arkadaşım da var. Ben insan ayırmıyorum. Sen ekonomideki kardeşim. Sen de bence karidesten tatmalısın. Sen business'taki kardeşim. Menemeni tatmadan ölme. Hatta neden birlik olup karidesli menemen pişirmiyoruz ki ne?
Harika konuştu.
Eşitlik
Adalet ve eşitlik. Adalet ve eşitlik. Özgürlük, eşitlik meselesi.
Bravo. Vallahi çok merak ediyorum ya. Menamen. İyi, ilginç bir deneyim olacak. Bak vallahi nasılsa kaynaşsak da zenginiz yani.
He, hep öyle zengin kalacaksınız. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar, business'la anlaşmamızın nişanesi olarak size kokan adam yolluyoruz. Git içeri git. Git git.
Ben gidiyorum.
Buyurun istediğiniz gibi koklayın.
Vay baba.
Oh. Merhaba indirmiştiydi. Benim dermiş.
Aa ilginç ya bu, bu neresinden koklanıyor acaba?
Genel komple şöyle göstereyim.
Hostes kaldı, hostesi de bayılt.
Bacım kusura bakma seni unutmuştuydum.
Heh, yemişim adaletini. Fakirliğin olduğu yerde adalet mi olurmuş? Yürüyün business arkadaşlar.
Ha dur hele dur. Ben onları bayıltırken tam anlayamadım. Seni seyredemedim. Ne diyormuş duydun?
He ben söyleyeyim sana. Aç gözünü seyret, tekrarı yok bunun.
İşimiz muhabbet, efkarı yok bunun. Arada bir dilimiz sürçerse affola, tutmasını biliriz de kemiği yok bunun. Arada bir dilimiz sürçerse affola, tutmasını biliriz de kemiği yok bunun. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar.
Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Niyetimiz kimseyi kırmak değildir. Şuradakini buraya koymak değildir. Arada bir zülfiyare dokunduk. Tam yerine rast geldi manzara koyduk. Arada bir zülfiyare dokunduk. Tam yerine rast geldi manzara koyduk. Olacak, olacak, olacak o kadar.